Selamlar. Gördüğünüz gibi Atatürk Kültür Merkezi yeni yapılmış. Burada bale, bale salonu var, opera salonu var içinde. Tabii imkanı olanlar geliyor. İnsanlar Atatürk Kültür Merkezi ile dahi selfie yapıyor. De, bir değişikler. Neyse. Bir şey demeyeceğim. Gördüğünüz gibi Taksim Meydanı karşısında şöyle bir yapısı var. Bayağı da maliyetli. Vakıflar Genel Müdürlüğü, birinci Bölge Müdürlüğü İstanbul. Karşıda. İşiniz olursa buraya gelin. Size yol da tarif ediyoruz. Daha ne yapalım? Taksim Meydan. Gördüğünüz gibi. Yani olayımız büyük. Bizi izleyenler bir şeyler öğreniyor Allah'ın izniyle. Yeter ki bizim gibi elinden geleni yap. Dost doğru yaşamaya çalış. Bunlar önemli konular. Bu dünya geçici. Fazla menfaate kapılma. Her anın hesabını vereceğini unutma. Mükemmel bir dünya. Mükemmel bir hesap. Ve kısıtlı bir ömrümüz var. Bunu da unutma. Bunlar hayat kurtaran bilgiler. İnsanlar bunları düşünmeli. Kafirlikte, münafıklıkta yarışmamalı. Yüce Allah'ı unutmamalı. Sen kimsin ya? Bu kadar kafirlikte yarışıyorsun. Her türlü küfürü batılı yapıyorsun. Bu dünyanın senin gibi soytarılara ihtiyacı yok. Biraz daha hani dost doğru yaşamaya çalış. Elinden geleni yap. Bunlar aşırı önemli konular. Hayat kurtaran bilgiler. Biz insanları her zaman uyaracağız. Kimseyle de bir derdimiz yok, onu söyleyelim ya. Biriyle derdi olan cahildir zaten, onu da söyleyeyim ya. Bizim öyle birilerine takılacak kadar zamanımız yok zaten. Bizim nefes alacak vaktimiz yok. Çünkü her anımızı Allah'ın izniyle dosdoğru yaşamaya çalışıyoruz. Bu kadar önemli. Öyle nefsi, boş işlerle uğraşmıyoruz. Her anın hesabını vereceksin. Bunu unutma. Öyle nefsi yaşayan, her türlü işi yapıp da kendini paşa zannedenlere söylüyorum. Herkes haddini bilsin.
Seni seviyorum Türk.
Öyle boyundan büyük laflar etme. Haddini hududunu bil ve dosdoğru yaşa. İnsanlar çok hani böyle böbürleniyor, kibirleniyor. Çok bir şey zannediğini bilse de hiçbir şey bilmiyor, onu söyleyeyim. Görüyorsun. Müzikte.
Sevdiğimi son bir olsun.
Sanat güzel bir şey. Bizi bunlara destek oluruz ama yeter ki şu hak yoldan ayrılma. Dans da edebilirsin. Şarkı da söyleyebilirsin. Müzik de çalabilirsin.
Sporlarla uğraşabilirsin. Bunlar güzel şeyler. Ama asıl mesele şu. Yaptığın her işte o hakkı, o dosdoğru yaşamı gözet. Bunlar önemli konular. Bunu gözetmeyenler kendini mahveder. Öyle de söyleyelim. Biz insanların menfaatini söylüyoruz. Onlara örnek olmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince. Ve yaptığın her işi planlı, amaçlı bir şekilde yap. Zamanının kıymetini bil. Bulamaz. Hayatımızın ne kadar önemli olduğunun farkına var. Bu dünyada zengini var, fakiri var. Ama asıl olan şudur. O hesap günü vereceğin hesaptır. Hiçbir şey götüremeyeceksin. Öyle mülk derdine düşmüş kafirlikte yarışacağına biraz dosdoğru yaşamaya çalış. Elindeki iki tane sudan birini ver. Şu hayrı düşün. Hayırda yarışmaya çalış. Kafirliklerde her şeyi yapıyorsun maşallah. Her türlü şeytani işle uğraşıyorsun. Şeytanın adımlarını takip ediyorsun. Biz bunları adam ederiz, onu söyleyeyim yani. O kadar çok ki yani şaşırmıyorum da çünkü şeytanın adımlarıyla gidiyorlar yani. Yüce Allah'ın ismini duyduklarında şeytan uydukları için yüzleri şeytani kesiliyor. Farkına varıyorsun yani. Biz bunları niye anlatıyoruz? Bize kalacak olan bunlardır. Ben şu an şurayı gezerim, şuradan araba, şuradan ev alalım diyebilirim. Ama bunlar geçici menfaatler. Bu dünya için de uğraşacağız ama bunlar geçici dediğimiz gibi kalmaz kesin. Her şeyin bir hesabı var ve o hesap mükemmel bir hesap. Biz bunu düşünüp bu şekilde yaşamamız lazım. Hesabının mükemmel olduğunu unutma. Küçücük çocuktan orta yaşa, gençliğe, yaşlılığa hepsi hesap verecek. Geçmişten günümüze. Bu şekilde düşünürsen ve her anının kıymetini bilirsen mutlu olursun. İnsanlar dediğimiz gibi hayırda yarışması gerekirken daha fazla nasıl günah işlerim? Daha fazla nasıl kafir olurum? Bunun derdinde. Gerçekten böyle bir durum. Böyle bir cahillik olabilir mi ya? Ama oluyor işte. Düşündürücü bir durum. Biz bunları düzelteceğiz inşallah. Yani bazı konular düşünmeliyiz. Sen yemeğini beğenmeyip çöpe atarken onu bulamayan insanlar var. Bu şekilde düşün, bu şekilde yaşa. İnsanlara yardımcı ol. Böyle keyfi yaşama. Biz birbirimizi düşünmek zorundayız. Hayatının kıymetini bil, bu şekilde yaşa. Diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.